Sevgili C R T izleyicileri, acısıyla tatlısıyla bir yaz sezonunu geride bıraktı. Tabi sezon sonu finalini yaptığımız programlarımızı da yeni yayın dönemiyle tekrar yapmaya başlıyoruz. Bir başarı öyküsü programıyla tekrar huzurlarınızdayız. Bu seferki öykümüzde ki kahraman aslında ekranlara çok uzak bir isim değil. Birçoğunuzun yakinen tanıdığı, kitaplarını okuduğu, belgesellerini sürekli televizyonumuzdan izlediği bir isim. Harun Yahya. Gerçek adıyla sevgili Adnan Oktar hocamızla beraberiz. Başarı öyküsünden bahsedeceğiz, eserlerinden bahsedeceğiz, büyük bir başarıdan bahsedeceğiz, ee, Avrupa'yı sallayan eserlerinden bahsedeceğiz hocamızın ve bunu kendisinden dinlemek bize apayrı gurur ve mutluluk verecek. Bu programın bu aya gelmesi de çok iyi oldu. on bir ayın sultanı Ramazan'ın içerisinde e, böyle bir program yapmak ayrıca bize mutluluk ve huzur veriyor. Sevgili hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şeref verdiniz, lütfettiniz. Çok memnun oldum.
Hocam, e, öncelikle Adnan Oktar'ı duymayanlar, isimlerinizi bilip, eserlerinizi okuyup, e, sizleri tanımak isteyenler için efsaneleşme yolunda ancak doğruyu ve gerçeği miras olarak bu güzel insanlara bırakacak olan Adnan, Adnan Oktar kimdir? Sizin ağzınızdan duymak bize e, apayrı bir güzellik sunacak.
Adnan Oktar sizleri çok seven bir kardeşiniz. Allah'ın bir kulu, e, İslam'ın bir hizmetkarı. iki iki bin dokuz yüz elli altı yılında Ankara'da doğdum. İlk orta ve lise, bütün çocukluğum, gençliğim Ankara'da geçti, başkentte. Ee, sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Fındıklı Güzel Sanatlar Akademisi'ni kazandım. Ama onu da planlı istemiştim işin doğrusu. Orada tebliğ yapabilmek için, dini anlatabilmek için. Allah'a çok şükür orada seksen üç yılına kadar öyle bir faaliyet yaptım. Hem de okula devam ettim. seksen üçte e, İstanbul Üniversitesi Felsefe bölümünü kazandım. E, ilk tercihimdi. Sonra oraya geçtim. Ama e, terör anarşi zaten çok şiddetliydi. Benim de zaten tebliğ yapmaktı asıl amacım.
Evet.
O yüzden kitaplara yöneldim biliyorsunuz.
Evet hocam.
E, Allah'a çok şükür şimdi üç yüzün üzerinde kitabım var.
Maşallah.
C D'lerimiz var. E, yurt içinde, yurt dışında konferanslar yapıyoruz. Çok güzel bir e, tebliğ faaliyeti var. Allah'ın rızasını kazanmak için geceli gündüzü gayret ediyoruz inşallah.
Maşallah hocam, tebrik ediyoruz.
Maşallah. Teşekkür ederim.
Hocam, e, bu başarıyı Adnan Oktar olarak da götürülebilirdi. Neden Harun Yahya?
Harun ve Yahya iki e, güzel peygamberin iki güzel yardımcısı.
Evet.
Biri Hazreti İsa'nın yardımcısıydı biliyorsunuz. Biri Hazreti Musa'nın yardımcısıydı. Harun Musa'nın. Yahya da İsa'nın yardımcısıydı. İsa Aleyhisselam'ın. Ben de ümmetin bir ferdi olarak, bu dinin bir hizmetkarı olarak e, İslam dinine yardım etmek isteyen, Peygamber Efendimizin dinine e, canı gönülden katkıda bulunmak isteyen birisi olarak o anlamda e, yardımcı olma anlamında o isimleri aldım.
Hocam kitaplarınızdan, işte eserlerinizden, internet dünyasına özeninizde, e, özendiğinizi ayrıca biliyoruz. İlginiz çok fazla. Evrim teorisinin çöküşü, bu yalan makinesinin bugüne kadar işleyişi. Bunu Adnan Oktar hocamız nasıl değerlendirecek? Sizden dinleyelim. Bu teoriye niye bu kadar yüklendiniz? E, haklı sebepleriniz nelerdi? Bir de Ceyhanlı izleyicilerimize, Adana bölgesindeki izleyicilerimize sizin ağızdan, sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet. Darwin'in evrim teorisi e, dünyada devletlerin yüzde doksan beşi tarafından resmi himaye görüyor. Resmi koruma altında. Şimdi bu çok acayip bir şey. Yani hem bilimsel bir iddiayla ortaya çıkacak hem de resmi devlet koruması altında olacak ve eleştirenler de şiddetle tard edilecekler. Bunda bir anormallik var. Allah inancını inkar için e, şeytan bir yol bulmuştur ve bu yol Darwinizm'dir. Darwinizm'den Allah'ın inkarını gençliğe, insanlara anlatma yoluna gitmiştir masonluk. Dünya masonluğunun dünya çapında bir e, şeytani oyunudur bu. Şeytanın insanlarla alay etmesidir. Çünkü ben size konuşuyorum.
Evet.
Ee, her türlü teknolojik alet var. Yolda gelirken arabayla geldik. Kolumuzda saat var. Ve bunları Allah bizlere e, imal ettiriyor, yaptırıyor. Fakat iddiaya bakın, biz tesadüfen meydana gelmiş oluyoruz. Tesadüfler sonucu. Üst üste üst üste tesadüfler sonucu. Bütün bu dünyada gördüğünüz medeniyet, bilgisayarlar, televizyonlar, bunları yapan insanlar hepsi tesadüfler sonucu oluşmuş. Böyle bir iddiadalar. Böyle bir yalanı milyonlarca insana e, şeytani bir telkinle, akıl almaz bir e, ısrarla ikna etmeleri çok büyük bir olaydır. Yani şeytanın dünya tarihindeki en büyük alayı ve en büyük aldatmacası olabilir. Ben bu oyuna çıktım, bir son verdim. Olay bu. Ben dedim ki yer altında bakın on bin değil, yüz bin değil, yüz milyon fosil var. yüz milyon fosil çıktı dedim yer altında. Bunların tamamı yaratılışı ispat eder tarzda. Yani tavşan tavşan olarak kalmış, taşlaşmış. Ördek ördek olarak kalmış, kurt kurt olarak kalmış. Aynısı. Allah kayaların üzerine bunların adeta fotokopisini çıkartmış hayvanların. Fosilleşmiş hayvanlar. Ve günümüze gelmiş, biz de bunları insanlara gösteriyoruz. Artık bunun açıklanır yönü var mı yok mu diye tartışılacak bir şey yok. Bu çok açık. Ama buna rağmen e, Darwinizm elinde tek bir fosil olmadığı halde Ara fosil tabir ettikleri kendilerine böyle garip bir mahluk olması gerekiyor kendi tabirlerine. Çok fazla garip mahluklar olması gerekiyor. Bunlardan bir tane bile yok. Bu iddiayla ortaya çıktılar. Ama ellerinde hiçbir delil yok. Biz de delillerin olmadığını, bizim bilakis elimizde çok fazla delil olduğunu gösterdik. Hatta halkada biliyorsunuz her yerde fosil sergileri yapıldı. Halk gitti, elleriyle gördüler, gözleriyle gördüler.
Evet.
Ellerini dokundular. Ee, artık gözüyle tespit ettiğinde, eline dokunduğunda bir insanın artık söyleyecek söz kalmaz. Bir protein tesadüfi meydana gelmesi de imkansız. Yani matematik olarak imkansız. Yani Darwin her yönden çürüdü şu an. Fransa'da, Almanya'da her yerde tam anlamıyla panik haldeler şu an.
Avrupa e, başarımıza geçeceğiz hocam inşallah. E, peki bu teorinin bitmesine, tamamen çürümesine, çökmesine ne kadar süreç kaldı? E, bu teorinin neresindesiniz şu anda size göre?
Bence bir on yıl daha can çekişir Darwinizm.
on yıllık ömrü.
Bir on yıllık da can çekişmesi var gibi geliyor bana inşallah.
Peki Harun Yahya kalkanı Avrupa'da ne durumda? Ne, ne derece bu kalkan Avrupa'yı ele almış durumda? Onu bir de sizden dinleyelim hocam.
Fransa'da mükemmel bir etki meydana geldi. O Darwinizmin kalesi.